Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. Sence bu kutunun içinde ne olabilir?
Oradan zaten gözükmüyor ki. Merhaba. Oradan zaten gözükmüyor.
He, sence bu kıpırdayan kutunun içinde ne olabilir?
<laughs> Acaba ne var?
Yorumlarda bekliyorum tahminlerinizi.
Oğlum göstereceğim zaten. Ne yorumu ne tahmini?
Hayır.
Çevir görsünler artık.
Bugün hamster aldığımız gün. Pet.
Pet. <laughs> Pet.
Pet Shop.
Pet Shop yazıyor.
Pet Shop'tan.
Evet. Hiç ne biçim tanıtıyorsun? Ne kadar heyecansızsın ya.
<laughs>
Thor'la tanışın.
Thor. Çekicim çok güçlüdür. Yıldırım fırlatırım.
Evet, şimdi neler yapacağız Thor'a? Anlat.
Şimdi Thor'a kocaman, mesela hayır, kocaman bir kafesimiz var.
Neye ihtiyacı var mesela şu an? Burada mı yaşayacak mesela?
İçinde tekerleği, yemi, suluğu, biraz saydım.
Başka? Gösterelim bence. Ne dersin?
O, dur dur. Bütün malzemeleri sayayım. Ondan sonra yemliği var. Bir de boruları var ama boruları bu videoyu çekmeyeceğiz. Hazırsanız hemen tanıtıma başlıyoruz.
Başla bakalım.
Bunu önce bir yere koyalım. Koy
Yere niye koyalım ya? Zavallı burada dursun.
yani bir yere.
Tamam getir.
Yani bir yere. Şu devasa koli.
Koli değil koli.
Arkadaşlar benim suratım gözükmüyor. Yani şimdi gözüküyor.
<laughs> Ayağa kalksak mı?
Bence de ama bu sefer biz gözükmeyiz. Arkadaşlar buradayım.
Ben hepsini çıkarayım. Bence. Bu kal kalıyor.
Yemi çıkarttık. Borular kalıyor arkadaşlar.
Başka bir şey var mı?
Kullanım kılavuzu.
Kullanım kılavuzunu al. Tamam.
Kullanım kılavuzu var. Başka bir şey yok. Bir de boruları var. Boruları bu videoda takmayacağız.
Oğlum seksen kere söylemeye gerek yok. Tamam.
Bunu ben uzaklaştırayım mı?
Ay. Vallahi yoruldum ya.
Evet arkadaşlar size.
Bunu alabilir misiniz?
Evet arkadaşlar işte size bu devasa.
Teşekkürler. Habitrail Ovo Home Blue Edition la tanıştıralım.
<laughs> Evet.
Otur istersen.
Ay.
Aa, Thor da içindeymiş bak.
Torba içindeymiş arkadaşlar.
<laughs> Thor da içinde.
Bir de
Burada mantığını gösteriyor.
burada arkadaşlar bakın.
Farelerin toprağın altında bu şekilde yaşadığını, onun için yuvamızın da bu şekilde olduğunu gösteriyor.
Yani fare, yani fare, fare zannetmiyorum. Fareler değil de daha çok hamsterların öyle bir doğal yaşamı olduğunu zannediyorum.
İşte sonuçta o da bir kemirgen ya.
Evet. <laughs> Hepsi geliyor.
Şimdi bunu açacağız. Onun dışında talaşımız var.
Bir çiçek.
Yemimiz var.
Çiftliğim bir tane.
Bir tane.
Yemlerimiz, çekirdekler, fıstıklar.
O da bakıyor. Bak bak bak.
Yeme!
<laughs>
<laughs> Yemeyeceksin şimdi. Birazdan yiyeceksin. Merak etme, yarın yemeyeceksin bunu.
Biraz bekleyeceksin. Ay pardon. Biraz bekle.
Şimdi kafesimizi kurmaya başlayalım. Bence kameranın açısını değiştirelim.
Bir de ben. Bir de arkadaşlar.
Şöyle yakından gösterelim. Ne dersin?
Bence de. Bir de arkadaşlar elinde kullanımın kılavuzu var. Bakın.
Ona bakarak yapacağız şimdi.
Yaptığımızda böyle yukarıda gördüğünüz gibi böyle bir çift oluşuyor.
Böyle olacak. Böyle bak. <laughs> Buradan da gösterebilirdin.
Tor da içeride.
Hadi o zaman şimdilik hoşça kal de.
Hoşçakalın şimdilik. Birazdan Thor yemeklerini yiyecek.
Yapacağız.
Ben çok acıkmıştır.
Sus artık.
<laughs> Kesti.
Kes.
Evet arkadaşlar şimdi
Oyuncu değişikliği yaptık, onu da söyle. <laughs> Baban geçti.
sence ne yapacağız? Kafesimizi açacağız.
Evet, hadi başlayın bakalım.
Tak tak tak.
Evet bakalım kafesimizi açmaya başlayalım.
Şöyle.
Şöyle önce bütün parçalarımızı bir çıkaralım. Sonra teker teker takarız.
Oh.
Evet. Şöyle kutumuzu atalım bir kenara.
Alayım mı?
Ben şuraya koyayım.
Bu hamsterımızın malikanesi.
<laughs>
Şöyle poşetimizi atalım.
Tam isabet.
Bu üst kapağı. Bunu da bir kenara koyalım.
Bu üst kapı. Şurada azıcık delik var.
Poşetimizi atalım.
O bazı deliklerden nefes alıp veriyorlar.
Şimdi hamsterımızın yatağı, evin ikinci ana parçası.
İşte.
Bunu size anlatacağım. Bu suluğumuz.
Açılıp kapanan bir suluk. İçine su doldurabiliyoruz.
Evet.
Bu yemliğimiz.
Bu yemliğimiz.
Bu ev gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben size evi anlatayım babam. Kapı.
Bu da hamsterımızın spor salonu.
<laughs> Ben size evi anlatayım arkadaşlar. Bakın. Buradan giriyor. Buradan giriyor. Burada uyuyor. Burada falan. Burada doğuruyor falan. Burada yukarılara falan çıkıyor.
<laughs> Doğuruyor falan.
Burada böyle sıç.
<laughs> Doğurmayı ne kadar indirgedi bir anda ya.
Burada sıçrıyor. Sıçrıyor.
Şimdi kuralım mı kafesimizi?
Yukarıda duruyor. Kurarız.
Hadi.
Tamam.
Ben, ben bunu size anlattım.
Yuvamızı alıyoruz.
Oraya koyuyoruz.
Şöyle içine koyuyoruz buraya.
Biz de şimdi mantığı anlatmaya çalışıyoruz. Daha talaşı dökeceğiz.
Sonra yemliğini onu da uygun bir yere koyalım. İstediğiniz gibi dizebilirsiniz. Bu size kalmış.
Evet, evet.
Evet.
Ondan sonra kafesimizin kapağı.
Böyle.
Yalnız bunların buralarında ve şu, şu yanlarda tırnakları var. O tırnakları gelecek şekilde yapalım. Ve şuradaki O yazısı ön tarafa gelecek şekilde yapalım.
Hı hı.
Bakın yazı ve bu yazı aynı yere gelsin. Şimdi bu tırnaklara bunları oturtuyoruz buraları.
Şurada da kilitler var.
Evet.
Kilitlerimiz. Bunları böyle çekiyoruz.
Taraftakini göstereyim.
Kilidimiz oluyor. Bunları böyle aşağıya doğru çekiyoruz arkadaşlar ve kilidimiz oluyor.
Mesela Şimdi ne yaptık? Evet. Şu yan taraflar kilit yerleri. Oturduktan sonra buralar, buraları sabitlemek için bunları alıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz ve kilitlendi. Bu parça buradan çıkmaz. Aynı şekilde burayı da indirdik mi artık
Kafesimiz sapasağlam oldu.
kafesimiz çıkmayacak şekilde duruyor. İndiriyoruz. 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 Kafesimizin baktığınız zaman
Muhteşem bir görüntüsü var. Ve buralarda kilitleniyor.
kafesimizin baktığımız zaman ana malzemesi bu.
Evet.
Ve şuradaki deliklerden de nefes alıyor.
Evet, yukarıda delik alsın diye, nefes
Evet.
Eğer orada eğer orada delikler olmasaydı arkadaşlar nefessizlikten ölürlerdi.
alsın diye deliklerimiz de var.
Tekerleği takabilirsiniz ya da suluğu.
Evet. Şimdi bu suluğumuz, burayı açıyoruz. Burayı açıyoruz.
Hı hı.
Buradan suyu doldurduktan sonra burayı kapatıyoruz. Su içecekleri zaman burada ufak bir deliği var. Buradan emerek içiyorlar. Bunu da bu şekilde bir haznesi var. Onu buraya getiriyoruz. Şu yan taraflarda tırnaklarının geçmesi için boşluklar var. Burada da tırnakları var. Oraya denk gelecek şekilde yapıyoruz.
Böyle takıyoruz.
Bastık. Taktık.
Tamam.
Şimdi bunları yanlara monte etmemiz lazım. Şu bölgelere.
O bu tarafa.
Özellikle kafesin zaten
Yani şu bö- şu
Fark etmez gerçi de.
amacı
bölgelere monte etmemiz lazım.
O. Onu o tarafa yap. Tekerleği bu tarafa yap.
Tamam, olur. Olur. Şimdi ben sadece göstereyim. Şimdi şu üstteki şu mavi bölge dönüyor. Şurada bir boşluk oluşuyor. Şöyle bir boşluk oluştuğu zaman takıyoruz. Taktıktan sonra şunu şöyle yapıyoruz. Bakın şu an oynamıyor. Aynı şekilde böyle olduğu takdirde kilitlemiş oluyoruz buraya.
Elle hissedilebiliyor.
Evet, elle hissedebileceğimiz bir şey. Şimdi bunu istediğiniz tarafa
sıkılaştığında hissediyoruz.
Evet, sıkılaştığında.
takabilirsiniz. Ben bu tarafa takacağım. Şöyle şuraya şu şekilde takıyorum. Tutar mısın buradan oğlum?
Tutarım baba.
Tamam.
Anne var ya, senin eskiden böyle kafesin yoktu. <laughs> Hamster kafesi.
Evet, benim telli kafesim vardı.
Evet.
Hep kaçıyordu tellerin arasından.
Buradan da buradan da taktık.
<laughs>
Bakın bu şekilde. Tekrar söküyorum. Hop, boşluğu yakaladık.
Suyu doldururken de sadece şunu çıkartıyoruz artık bundan sonra.
Evet.
Topu sadece.
Evet. Bu tekrar buraya bunu boşluğu yapıyoruz. Takıyoruz. Parçayı iyice güzelce ne. Tut bakayım yine buradan. Destek olacak şekilde.
Evet. Ve tekrar hazır.
Tamam mı?
Şimdi bunların bu taraflarında da kanalları var.
Tamam.
Onlardan
Evet.
Şimdi bu kanallar, bu kanallar,
borular geçiyor. Yukarıya falan.
Oradan tünelleri devam ettirebilmek için.
evet.
Evet. Oraya mesela yemliği.
Onu da bir dahaki videomuzda paylaşacağız. Onu da söyle Kuzey.
Evet. Şimdi bunları, bu kapakları buradan çıkarttıktan sonra tünellerimiz var. Bu tün bu tünellerle istediğiniz kadar bu yuvasından çıkıp gezebileceği kanallar, yollar ayarlayabilirsiniz.
Sonsuz tünel takabiliyoruz.
Artık bu size kalmış bir şey. Bu tarafını hallettik. Şimdi sıra geldi eğlence merkezimize.
<laughs> Hatta en eğlenceli kısmı.
Hamsterımızın girip koşup enerjisini atacağı yerde burası.
Ve buralarda aslında teller oluyor ama bizimkine teller yapmamışlar. Tellerin arasına girip koşmaya çalışmasınlar diye.
Oraya takılıyor.
Tamam, yok. Takılacak yere bakmıyorum da bunu nasıl çıkaracağız diye bakıyorum.
Oradan yine yo çıkarmana gerek yok şu an onu tünel takmayacağımız için.
Evet, tünel takacak şey takacağımız zaman şey yaparız değil mi?
Hı hı.
Ben de bilmiyorum açıkçası oraya nasıl çıkacağını.
Sadece onu tak.
Şimdi oraya bakmamız lazım.
Ve buranın burası da dönüyor.
Şimdi burayı tekrar şöyle gevşetiyoruz.
Yalnız şey, tekerlek biraz dönerken ses çıkarıyor. Bu önemli. Bu ses eğer olmazsa ne kadar döndüğünü anlamıyor hamster ve burada çatlayarak ölebilir. Onun için tekerleği yağlamayın. O sesi duyması gerekiyor.
Ee, evet, oradan çıkan ses önemli yani. Bak, bunu, bunu ben bilmiyordum.
Evet, o ne kadar döndüğünü oradan biliyor.
Ben zaten hiç bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Ben biliyorum.
Daha önce hiç hamster beslemediğim için
Evet. Şu an kafesimiz bu. Hamsterımız içeris-, hamsterımız içerisinde.
Bakalım uzaktan şöyle bir. Evet, kocaman.
doğalca yaşayabilirim.
Tahminimden daha büyük geldi bu.
Evet.
Ve arkadaşlar ve arkadaşlar hamsterımız şu an uyuyor çünkü oralar
Tabii çok daha büyüyecek tünelleriyle beraber.
Hop.
içerisi karanlık.
Bu şekilde kademeli olarak çıkıp onun e, evet, müdahale edebiliriz hamsterımıza.
Orada eğlenecek. Bakalım, gel bakalım.
Gel.
Hamsterımıza müdahale edebiliriz.
Ne yapıyorsun orada?
Yalnız anne yemlik biraz yer kaplıyor.
<laughs> Bekliyor.
Ye- yemlik sanki biraz yer kaplıyor.
Ama yiyecek zaten. Onun içinde de oturabilir. Sallıyor, gördün mü? Bu kadar.
Evet.
Bundan sonraki videolarımızda hamsterımızı yuvasına yerleştireceğiz ve tünellerle hamsterımızı gitgide daha, kafesimizi gitgide daha da büyüteceğiz. Değil mi Kuzey?
Evet.
Evet. Bir, bir sonraki videomuzda hamsterımızın yuvasına yerleşimini göstereceğiz.
Bu kadar mı şimdi?
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.